Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Tavsiye videoları çekmeye devam ediyorum. yüz elli cc vesaire vesaire, yüz yirmi beş cc scooter'du, vitesiydi, motosiklet tavsiye videoları ardı ardına gelmeye devam edecek. Ee, tabi bu sınıfta ayırdığımız şöyle bölümler de vardır. iki yüz cc cross'tu, naked'tı, işte yüz yirmi beş cc racing tavsiyeleriydi vesaire, iki yüz elli cc scooter tavsiyeleriydi vesaire vesaire. Bu şekilde e, inceleme videosu vesaire vesaire inceleyebildiğimiz kadar videolar da olacak tabii ki de. Ve tavsiye videoları da ekstra olarak ayrı ayrı gelecek. Modifiye videoları da gelecek. Pesaro'nun videosunu biliyorsunuz ki e, vesaire vesaire ayırsam bizim için daha iyi olur yazmış.
Çektik.
Ben de onları kırmamak açısından vitesli motosiklet olarak belirteyim dedim. Hemen şöyle notlarımdan açayım. Arkadaşlar yüz elli cc vitesli motosiklet kategorisinde Commuter veya Naked fark etmiyor. Vitesli olarak başlayalım. Birinci motosikletimiz R K S R Z yüz elli ve yüz elli X. R K S R Z yüz elli incelemesi benim kanalımda mevcut. Şuraya fotoğrafını koyacağım. Bu videonun ayrıca o inceleme videosunda linkini bu videonun altında açıklamalar bölümünde bulabileceksiniz. R K S R Z yüz elli ve yüz elli X ile aralarındaki şu fark, R Z yüz elli X R Z yüz elliden tel jantlı, lastikleri tırtıklı ve ön çamurluğu yukarıda. Biraz daha offroad commuter'dan çıkmış tarz. Güzel bir makine. R Z yüz elli benim çok beğendiğim, tabi yedek parçada belki sorun yaşayabileceğiniz motorlardan biri ama çok teknolojik, çok fazla uzaydan gelmiş bir makine gibi, yani böyle mükemmel bir tasarımı var. Benim beğendiğim, önde arkada A B S'si olan, su soğutmalı yüz ellilik mis gibi güzel bir makine. İşte koltuğuydu vesaire, depo kapaklarıydı vesaire, bunları hep tuşlarla açıyorsunuz. Ee, bir diğer motosikletimiz arkadaşlar Falcon'un Meksika yüz elli. Şuraya fotoğraflarını tabi bu motorların teker teker koyacağım. Şöyle bir bakayım, mikrofon şu an kaydediyor muydu? Evet. Bazen şarjı bitiyor, görmüyorum. Ee, Falcon Meksika yüz elli standart C G bloğu var üzerinde ama Mondial Drift ile aynı bloğu kullanmakta. Ee, bunu niye o köşeye koydum? Aslında bazıları yazmış abi yüz yirmi beşlik bu motor ama değil, yüz ellilik. Gerçekten yüz ellilik. Denedim, bindim, sürdüm. İnceleme videosu da tabii ki kanala gelecek. Ee, belki de bir sürü inceleme videosu var mı? Var tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Biz sonradan kanalı açtık. Pişman mıyız? Tabii ki pişmanız ama yavaş yavaş Allah'a şükür büyüyoruz. Şu an on sekiz bin küsur bilmem ne aboneye geçtim herhalde. Ee, sizlerin sayesinde belli bir kitleye ulaşıyoruz. Falcon Meksika yüz elli arkadaşlar karbüratörlü bir makine. Önde ve e, önde diski var, arkada kampana freni var. Arkada çift gazlı amortisörleri var. L E D sinyalleri, L E D stopu falan vesaire var. E, yalnız farı halojen diye hatırlıyorum. Ya iş görür mü? İş görür tabii ki de. yüz elli cc gerçekten güzel bir motor.
Tekrardan biraz eskilere dönelim. Çok beğendiğim, trafikte herkesin gördüğü motorlardan biri. Yani hassası çok. Mondial Drift yüz elli abi. E bunun yüz yirmi beşi de var. yüz otuz beş cc. yüz ellili de yüz altmış iki cc bu arada, bilginiz olsun. O gerçekten bambaşka bir motor. Yani şöyle söyleyeyim. Mondial Drift yüz elli, Meksika yüz ellili aynı motor bloğunu kullanıyor. Yine karbüratörlü, stopu led, sinyalleri led, ön farı standart ampul. Eski nesil bir analog göstergesi var. Benim motorlar, benim beğendiğim motorlardan biri, yıllarca binersiniz, alırsınız. Karbüratörlü motor zaten. Bayağı binersiniz. Yani hala binenler var. Trafikte hala görüyorum. Kaç model motor hala üretiliyor. Üretiliyor da kastım yeni modelleri çıktı tabii Drift yüz yirmi beş diye ama onlar yani enjeksiyon. Bir diğer motorumuz arkadaşlar C F motorun N K yüz ellisi. Ezan da okunuyor ama videoyu kapatamayacağım, yağmur yağacak. Ezan. C F motorun N K yüz ellisi sıfır hala üretiliyor. Genelde bunların fiyatına ikinci el N K iki yüz elli alanlar var. Ama başlangıç yapacağım diyenler için biçilmiş kaftan N K yüz elli mükemmel bir motordur. Su soğutmalı. Rahmetli Barkın Bayoğlu'nun da tanıttığı, tanıtmak istemeyip de tanıttıktan sonra gerçekten şaşırdığı motorlardan biridir N K yüz elli, biliyoruz. Güzel motor. L E D stop, L E D sinyal vesaire. Farları güzel. Sinyalleri. Dijital göstergesi var, yan analog. Drift yüz yirmi beş gibi. Mis gibi bastım mı gidiyor, bastım mı duruyor yani. Bazılarında A B S vardı mı diye hatırlıyorum. Önde A B S'si vardı herhalde. Arkada A B S'si varsa mı hatırlamıyorum. Şasisi de falan böyle ufak bir motor. yüz ellilik bastım mı gidiyor, mis gibi motor. Şimdi bunu kıyaslarsınız belki R Z yüz elli X'e falan ama bunlar yeni çıktı bakın. N K yüz elli daha yeni çıkmış bir motor değil. Eski bir motor. Ya hala üretiliyor mu? Tabii sıfırları şu an bazı yerlerde var. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum abi. Diğer motorumuz arkadaşlar bloğu Honda'nın C B F bloğuyla hemen hemen aynı. Şöyle bakayım. Etrafta biri mi var? Bu bulunduğum mekan arkadaşlar biraz sıkıntılı bir mekan aslında. Bizim evin orada herkes burada içiyor yani, yerlerde cam şişeleri falan. Pesoramızı da buraya soktuk. İnşallah lastiğimiz patlamaz diyelim. Neyse devam edelim. Mondial Zone yüz elli. Öldüremezsin abi. Yani altmış yetmiş bin kilometre bu motora binenler var. Kullananlar gerçekten çok. Mondial Zone yüz elli. Yani biçilmiş kaftan mükemmel. Karbüratörlü, L E D stop, L E D sinyal, halojen ampul. Mavi rengi var, yeşil rengi var. Bir de bunun yüz seksenli de var ama onu çekmeyeceğim. Daha bunu da çekmeyeceğim tabii. Bu motoru zaten vaadi doldu ama aldığınız zaman yıllarca yine binebilirsiniz. Temiz şöyle iki bin, üç bin, beş bin kilometrede bulursanız yüz ellilik müthiş. Bir diğer motorumuz arkadaşlar şöyle tavsiye ediyorum ama galiba yanlış hatırlamıyorsam kronik crank sıkıntısı varmış.
Alanlar var, binenler de var. Ya güzel gidiyor bence. Pulsar'ın yüz ellisi abi. Bajaj Pulsar yüz elli. Bu da yüz elli cc. Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. yüz elli cc vitesli motosikletler çok fazla yok. Yani var da var da çok fazla yok. Nasıl yok? Kategori olarak ayıramıyorum. Ee, genelde biliyorsunuz yüz yirmi beş cc, iki yüz, iki yüz elli diye çıkıyor. Yani yüz elliliği çok nadir yapıyor millet. yüz elliliği öyle çok nadir, yani kolay kolay bulamıyorsunuz. Bu da ya şimdi diyeceksiniz abi bu tanıtım motoru, söylediğim motorları çoğu biraz eski. Yapacak bir şey yok, yok ki. Motor yok. yüz ellilik üretim yok şu an yani. Bir R K S çıkarıyor, R Z bilmem ne. Hepsi yüz yirmi beşlik çıkartıyor. Çoğu motor yüz yirmi beşlik. O yüzden yapacak bir şey yok. yüz ellilik sınıfında bunları size tavsiye ediyorum. Yani tavsiye edeceğim başka yüz elli cc sınıfında motosikletler yok arkadaşlar. Pulsar yüz elli yalnız aldınız mı çok dip gaz gitmeyin. Kronik crank sıkıntısı var diyorlar. Bazı YouTuber abilerimizde gördüm. O yüzden aldığınız zaman biraz daha dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. İnceleme videoları tekrardan dediğim gibi gelecek. Tavsiye videoları da arkadaşlar gelecek. Pesaro'nun videosu mükemmel oldu. Onu en sona saklıyorum. Takipte kalın. Bu tür videoların da devam için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.